Tekrar merhaba Akademi oyuncu dostlarım, nasılsınız? Ben Tuna Pamir. Bildiğiniz gibi Haziran ayını şuraya tatlı bir şehircik kuralım konseptiyle devam ettiriyoruz. Ve iki bin on yedi yılına biraz geri dönersek Kingdoms and Castles diye bir tatlı gene şehir kurma simülatörü oyunuyla karşınızdayım. Diğer oyunlardan birazcık farklı ama biraz da tabii ki benzer yanları olan böyle enteresan, güzel, çok keyifli bir oyun olduğunu söyleyebilirim bunun. Ee, gene bu low polygon, az poligonlu sanat dili, kendilerine ait bir şeydir dediğimiz bu görsellerin oyun kamerasında, yani bizim gördüğümüz oyun ekranı nasıl göründüğüne dair kendilerine ait bir üslubu olan ve tabii ki gene böyle bir krallık kurmaya çalıştığımız güzel bir simülatör oyunumuz. Bakalım bu da bir karınca simülatörüne dönecek mi bilmiyorum ama e, gayet tatlı duruyor. İçerisinde biraz daha farklı mekanikleri ve dinamikleri olduğunu söyleyebilirim ya da belki biraz daha doğru işlenmiş e, mekanikleri olduğunu söyleyebilirim. Onlara da yeri geldiğinde bahsediyor olacağım sizlere. Zaman kaybetmeden hızlıca girelim. Bakalım Kingdoms and Castles nasıl bir e, oyun olarak karşımıza çıkacak. Uzun zamandır playlistimdeydi. Hatta wishlistimdeydi. Hazır bu oyunu da dediğim gibi şehir yapma simülatörü oyunlara bağladığımızdan itibaren bunlara bir geri dönmek istiyorum. Standart ve kreatif modu var. Minecraft gibi düşünebilirsiniz. Hani içeri girip her şeyi yapabildiğiniz bir sandbox kreatif modu var. Ama aynı şekilde standart, biraz normal oyuncu için sunulmuş birkaç farklı zorlukla birlikte gelen e, modları da mevcut. Ben normal easy bir modda açalım. E, W A S D ile kamera gidiyor, Q ve E ile kamera rotate ediyor. Mouse'un orta tuşu veya zoom'uyla oynayabileceğiniz bayağı basit kontrol olan bir oyun olduğunu söyleyebilirim öncelikli olarak. Hemen şurada görmüş olduğunuz bir seed ile burada random bir harita yaratıyor size. Boyutlarını seçiyorsunuz. Ne tarz bir yapısı olacak? Yani toprak mı olacak, adalar mı olacak? Mesela bunları seçebildiğiniz bir oyun. Ben tabii ki burada sanırım adaları tercih edeceğim gibi duruyor. Fazla beklemeyelim. Yeni bir krallık kuracağız. Buraya Pamir Krallığımızın Türkçe karakteri kabul etmiyor. E, Pamir Krallığı iyi kuracağız. <laughs> Ve tabii ki bir de banner'ımız lazım değil mi? Kılıçları çekelim. Ejderha Kraliçesi için savaşmaya devam. Dıdıdıdıt. Çok güzel. Harika. Hop başlıyoruz. E, oyun içerisine girdik ve bize böyle genel kaynakları gösteriyor arkadaşlar. Bu kaynakların dışında bir de ortada böyle üzerinde kafa tasları olan garip binalar var. Bunlar belki ufak zindanlar ve belki de karşımıza çıkacak olan zorlu rakiplerin ilk aşamaları olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi öncelikli olarak yerleşmek için bir yere, bölgeye bir kale kurmamız gerekiyor. Bu kaleyi kurduğumuzda diyeceğiz ki bu topraklar artık bizim ve burada bir yaşam başlatabiliriz. Ee, öbür taraftaki o mağara birazcık beni tedirgin etse de hmm, bol bol kaynağı olduğu için bu adayı sanırım birazcık tercih edeceğim gibi duruyor. Bakalım bunları nasıl rotate ediyorum hiçbir fikrim yok ama şöyle güzel tatlış küçük bir kalemizi yerleştirelim.
Evet, kurul, Pamir, Pamir Kral Ligi kuruldu arkadaşlar. Evet, artık küçük bir sakin bir hamlete dönüştük. Yani böyle güzel bir topraklarımız var. Görmüş olduğunuz gibi sanırım bunlar tatlı insancıklarımız. John yirmi üç yaşında aramıza katıldı. Evet, krallığımızı kurduk. Burada öncelikli olarak bizden tabii ki ev istiyorlar. Burada krallıkla ilgili detaylarımızı görebildiğimiz bir panelimiz var. Ve bunları tabii ki birazcık da küçük tatlı evler yerleştirmemiz gerekiyor. Ama bu evleri yapmadan önce bazı kritik konular var. Ee, yollar arkadaşlar. Yollar bildiğiniz gibi her zaman bu tür oyunlarda bazı mesafeleri kısaltan, bazı mesafeleri de uzatan ee, konseptlerdir. Olabildiğince hızlı bir şekilde insanlarımızı yollarla bir araya getirebilmek, buluşturabilmek onları mutlu edecektir. Krallığımızın önünden yollarımızı kurmaya başlayalım. Bu diğer e, oynadığımız Foundation'dan bir tık farklı olarak arkadaşlar e, biraz daha e, böyle inorganik şeyler yapmamıza yardımcı oluyor. Yani inorganikten kastımız şu. Foundation'ı bildiğiniz gibi adamlar bu yolun haricinde farklı bir yolda ilerliyorlar. E, kendi gitmeleri gerektiği düşündükleri kısa yollarda. Bunun dışında e, köprüler yapabiliyorum. Yani diğer adalara geçişler vesaireler yapabiliyorum. Bunlar farklı farklı bir sürü şey getirecek. Okey, şu an danışmanlarımıza bir şeyler sorabiliyoruz. Okey, hmm, tarımla ilgili mi, askeriyle ilgili mi yoksa şehirle ilgili mi sorsak? Acaba ne diyor? Merhaba efendim. Bir krallığı birlikte geliştirelim. Yollar ve evlere ihtiyacımız var. Okey, herkesin şu an zaten temel ihtiyacı evler. Bunları küçük tatlı hovel'larla kurabiliyoruz buraları arkadaşlar. O zaman e, buradaki görmüş olduğunuz yeşil alanlara küçük tatlı... O buralar fertile alanlarmış. Hmm, buraları yerleşim. Bunlar güzel. Bunlar yer, şey alan olmayan alanlar. Demek ki bu sarı alanlar için biraz daha evleri kullanmak daha mantıklı olacak gibi duruyor arkadaşlar. Ee, yeterli kaynağım yok. Yeterli kaynağımızın olmaması durumunda o zaman öncelikli olarak her zamanki gibi oduncularımız vesaire bunlara girmemiz gerekiyor değil mi? Hı hı. Okey. Aynı şekilde bunları damage alanları temizleyebiliyoruz. Bunları cancel edebiliyoruz. Ve rebuild diyebiliyoruz. Şu alanları yıkabiliyoruz mesela. Mesela buradaki odunları yık dediğimde acaba bizim halkımız bunları gidip yıkacak mı? Sanırım yıkmayacak. Onun yerine şu bloktaki ormanları kes diyeceğiz ve gidip hızlıca onları kesecekler. Aynı şekilde buradan da bize birazcık taş çıkart dediğimizde bunlarla ilgileneceklerini düşünüyorum. Beraberinde gelecek olan biriken odunlarımızla şu aşağı tarafta görebildiğimiz listede hemen evlerimiz için uygun yeterli kaynakları bulacağız ve bu kaynaklar sayesinde hemen inşaata başlayacaklar. Çok tatlı. Gerçekten böyle çok böyle kendini muasır, münasır galiba daha doğru kelime. Grafikleri olan oyunlara bayılıyorum arkadaşlar. Ve zaten bu şehircilik, şehir konseptleri vesaire e, barışçıl oyunlar. Yani sizi böyle minimum streste tutan oyunlar arkadaşlar. Okey, evler geldiği için herkes mutlu. İkinci bir eviniz daha yapalım ve ondan sonra en büyük problemlerimizden bir tanesi tabii ki yemek olacak. Krallığımızın öncelikli yemek ihtiyaçlarını karşılamak için daha fazla oduna ihtiyacım var.
Hem altınları taşıyor evlerin içerisine hem odunları taşıyor. Gayet güzel bir durum söz konusu. Buradan süreyi hızlandırıp yavaşlatabiliyorsunuz. Genelde bu tür oyunlarda önceki Foundation'da bahsettiğim gibi olabildiğince yavaş ilerlemeniz sizin için kritik. İhtiyaçlarınıza göre bir bina yapmanız size çok büyük avantaj sağlayacaktır arkadaşlar. Şimdi bu şuradaki bölge, kalemizin yanındaki bölgeleri olabildiğince tarlalarla doldurup böyle güzel keyifli bir yiyecek stoğu ayarlamak istiyorum. Evet, hem resource'larımız azalıyor hem bir yandan tarlalarımız başlıyor. Bakalım bu buraya, buraya nasıl insanlarımızı yerleştireceğiz ve çalışır hale getireceğiz. Çok emin değilim. Şu an krallığımız genelde burada yorum yapıyor. Tarım olarak da öncelikli olarak tarlalara ihtiyacımız var workerlarımız için diyor. Okey. Askeri anlamda da herhangi bir şeye ihtiyacımız şu an için yokmuş. Okey. Bunlar makul. Evet, burada küçük tarım alanlarımız kuruldu. Hatta ben biliyorsunuz ki bu tür durumlarda birazcık kendimi garip simetrik şeylerde mecburi hissediyorum. Bunlar ürüyorlar mı? Evet. Fire riski yüksek. Fire riski yüksekse o zaman bizim buralara e, firefighterlarımız için kuyuları koymamız gerekiyor. Sezar oyununu biliyorsunuz arkadaşlar ya da Pharaoh gibi oyunlarda bunların hepsinde ateş en büyük problemlerden bir tanesiydi. Hmm, hmm, hmm. Bunun için birazcık taşa ve birazcık da oduna ihtiyacımız var. Pek çok şeye ihtiyacımız var. Genel olarak halkımız çok mutlu değil arkadaşlar. Buradaki blokları temizlemeye başlamamız gerekiyor. Bu alanları hala temizleyemiyorum çünkü yeterli çalışanım vesairem yok. Güzel. Buralardan yiyecekler sanırım. Şu görmüş olduğumuz yeşil şeyler yiyecekmiş. Bol bol yiyeceğimiz toplanmaya başladı ama yirmi yedi food'umuz var. Aynen, burası food olarak bunları bu şekilde değerlendirmişler. Endüstri. Endüstri olarak baktığımızda Forester bize odun ve taş ihtiyacımızı karşılayacak. Stockpile dediğimiz bizim ürünlerimizi bir araya getirecek. Ve sonra kalemizi vesaire geliştirmeye başlayacağız. Okey, benim şu an taşa ve oduna ihtiyacım var. Job priority. Buradan neye daha çok öncelik vermemiz gerektiğini bulabiliyoruz. Şimdi birazcık yemeğim var. Tarıma o kadar önem vermeyeceğim. Özellikle bu timber worker'ları, yani bize odun getirecek olan arkadaşların sayısını arttırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu iş önceliklerini vermezseniz çok ciddi problemler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel, buradaki bütün keresteleri vesaireleri temizlemeye başladık. Ee, beraberinde bu ev kurabildiğimize göre, tarlaları kurabildiğimize göre birazcık bizim bu taş işçiliğini öne çekmemiz gerekiyor. Yani bunun için paraya ve aynı zamanda taşa vesaire gibi pek çok şeye ihtiyacımız var. Ve bir quarry kurmamız lazım. Quarry dediğimiz ünit, şey, bina arkadaşlar taş ocağı. Hop, biraz içerisinde de fazla kaçınca bir garip görünüyor. Ee, Stone'un yanında olması gerekiyor diyor. Stone'umuz Yollardan uzak olduğu için de gelmiyor diyor. Buradan demek ki artık bir yol kurma vaktimiz geldi. Aynı şekilde buraya quarry'mizi kurup yollarımız bitince sanırım buradaki taş işçiliğimizi, taş ocağımızı kurabiliyor olacağız. Çok güzel, çok keyifli. Gerçekten böyle çok basit bir dille, üslupla bu, bu tarz böyle oyunlar geliştirilebiliyor arkadaşlar ve emin olun özellikle oyun geliştiren arkadaşlar için söyleyeceğim bir başka konu. Ee, M M O yapmaya çalışmayın. Daha birinci gün oyun geliştirmeye başladınız. Ben bir M M O yapacağım. Üç tane kitap yazacağım. Bu kitapları da bir de üzerine satıp üzerine filmini çektireceğim. Oradan ürünlerini yapacağım, kılıçlarını satacağım. Olmuyor arkadaşlar. Böyle bir dünya yok. Önce küçük projeler. Yapabileceğiniz küçük çaplı projelerle önce bir topluluk oluşturmanız lazım. Bu topluluğu oluşturduktan sonra bu toplulukla birlikte oyununuzu geliştirmeniz ve başarılı, insanların memnun olduğu ve çok fazla pozitif yorum almış bir oyun haline getirmeniz lazım. Ondan sonra bir yatırımcıya gittiğinizde, bir destek fonuna gittiğinizde ya da yeni bir oyun yaptığınızda emin olun arkadaşlar e, projeleriniz desteklenmeye başlayacak ve bu projeler desteklenmeye başladığı zaman siz de hayallerinize bir o kadar yakınlaşıyor olacaksınız. Okey. Odunları topladım. Bu yolları ne zaman yapacak? Bir tane taş bekliyor. Dostum durmadan eve yemek götürüyorsun ama birazcık ucu ucuna takılacağız galiba. Stockpile worker'ları ve builder'lar. Bu ikisi bir arada. Bunların hepsini dengeli bir şekilde tutmamız gerekiyor. Şu anki odun sayımız vesaire ve yemek sayımız çok kritik seviyede, ucu ucuna devam eden bir yapımız var. Lütfen hızlıca şu taş ocağının yollarını yapar mısınız? Seni kahverengi küp. Bravo, getirdin, ilk yolu koydun. Bravo. Gerçekten güzel, tatlış bir ilerlemeye doğru gidiyoruz. Okey, taşın taş ocağının yanına koyup bunu buraya ben neden koyamıyorum şu an? Taşın yanında olması gerekiyor. O buradaki taş, bu büyük taşları alamıyormuşuz arkadaşlar. Bizim öncelikli olarak gidip küçük taşları almamız gerekiyormuş. O zaman bu yolları yıkma vakti ve yolu biraz daha uzatacağını bilsem de şöyle bir yaptığımızda yolların olduğu parkurları değerlendiriyor. Bu da tabii ki temel olarak hızlandırmaya ve daha çok işleri başarmamıza yardımcı olacak. Okey, bir yandan da tabii ki evlere de ihtiyacım olacak. Şimdi odun işçiliği vesaire gelmeden önce bir de yavaştan endüstrimizi kurmak adına forester'ı kurmamız gerekiyor. Yeniden ağaç dikime ve aynı şekilde bunları kesme işini yapıyor. Bunu da buradaki taş ocağının yanındaki şu blokta yapmayı hedefliyorum. Bunun sebebi şehri buraya doğru büyütürken daha böyle yaşam alanları, marketler işte vesaire yaparken benim endüstri zonumun olabildiğince birbirine böyle yakın olan bir blokta kalmasını sağlamak arkadaşlar. Bunlar, bunlar bayağı kritik oluyor genelde. Buradaki odunları da artık kesmeye devam edeceğiz.
Okey, süper. Artık şu, şu anda birazcık hızlandırabilirim. Size biraz daha fazla içerik gösterebilmek için yapmam lazım bunu. Ama e, gene güzel, keyifli bir konsept olduğunu söylemem lazım bu tarz oyunların. Şöyle bir olay var. E, şahsen bu tarz oyunların olabildiğince böyle e, sakin, sizi böyle biraz kafanızı rahatlatmak istediğiniz zamanlarda oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü diğer pek çok böyle rekabetçi oyuna baktığınızda kendinizi kaybedebilirsiniz. O noktada bence şans verin. Okey, bir yandan da taş işçiliğine de önem vermem gerekiyor. Şimdi nüfus sayımız birazcık az. Tarla ve yemek konusuna birazcık bakalım. sekiz. Yemeğimiz de kalmadı. Ve benim yeni insan üretmem gerekiyor. Okey, ne, senin derdin ne? Daha fazla tarla işe yarayabilir. Hmm, bu tarlalarımızın daha fazlasını getirebilmek için farklı yemek kaynakları, su kaynakları yokmuş arkadaşlar. Su kaynağı olmayınca nüfusumuz artmıyor gördüğünüz gibi. E, bu su kaynağını koyabilmek için de tabii ki <laughs> pek çok farklı bina ve yapıya ihtiyacımız var. Ee, şimdi kuyu koyabilmem için taş çıkartmam gerekiyor. Taş işçilerim var mı? Workerlarımız yok. Önce birazcık yemek stokladık. Çok güzel. Ee, farmları gene durduracağım. Ve taş işçiliğine birazcık öncelik vereceğim. Şu odunlarımız da bayağı birikti. Timber, timber collector'larına gerek yok. Bol bol taş. Şu an taşları üretip kuyu yapacağız. Kuyu yaptıktan sonra bir iki tarla, evlerin temel ihtiyaçlarını karşıladığımız andan itibaren de artık yavaş yavaş sanırım sonraki adımlara gidebiliriz. Artık e, tarım yaptığımız gibi aynı şekilde yiyecek blokları içerisinde orchard dediğimiz e, ağaç fidanlık alanlar da geldi arkadaşlar. Normalden biraz daha büyük alanlara yerleşiyor gördüğünüz gibi. Ve yaptığınız bu şehir planlaması vesaire buna göre değerlenmesi lazım. E, sonuçta bol bol besin, ne kadar çok farklı tip yemek, ne kadar çok farklı tip lüks kaynağına ulaşırsa halkınız o kadar büyür, ilerler ve siz de rahat edersiniz diyebilirim. Okey, buralardan taşlarımız da birikmeye başladı sanırım. Harika. Bir şeye ihtiyacımız var. Öncelikli olarak bir kuyuya ihtiyacımız var. on tane taş. Hadi bir taş daha getir bize. Harikasın. Bu kuyuyu koyduğum alan görmüş olduğunuz bölgedeki yangın riskini azaltıyor arkadaşlar. Bu bütün bu tarz oyunların böyle en kritik olan şeylerinden bir tanesi. E, planlı bir şekilde yerleştirmeniz her zaman sizin için büyük avantaj sağlayacaktır diyebilirim. Aynı şekilde tarımın verimliliği, halkınızın mutluluğu gibi pek çok konuyu da aslında beraberinde çözüyor olacak bu. Okey, şöyle bir yere kuyumuzu yerleştirelim. Kuyumuz yerleşirken biraz daha yiyecek bulabilmek anlamı adına buralara böyle güzel e, tatlış ormanlık alanlarımızı koyacağız. Bunun dışında tabii ki e, denizcilik de bir farklı konu. Yani bize bol bol yiyecek getirebilecek yapılardan bir tanesi değil mi? Bakalım bunu maritim dediğimiz deniz kenarına koyabiliyoruz. Şu an köprü koyabiliyorum. Outpost, transportation ship vesaire. Balıkçılıkla ilgili şu an herhangi bir şey koyamıyorsam balıkçılıklarım burada.
Okey. Bir sürü yeni yeni binalarımız açılıyor arkadaşlar. Ve bunlar sayesinde böyle custom kendimize ait böyle bir büyük kalede kurabileceğiz ve ilerleyebileceğiz. Tabii ki bir kasaba meydanına ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu kasaba meydanı e, yollarla bağlandığı takdirde bize artık etrafını kuracağımız yeni bir yaşam alanını oluşturuyor olacak. Evet, şimdi buradaki job priority'de timber worker'larımız gene şey yapsın. Buradaki odunları ve yolları yapmamız lazım. Tarımı arttıralım çünkü yiyeceğimiz bitmek üzere. Anlık olarak durmadan yönetmeniz gereken böyle bir e, resource dediğimiz kaynak dengesine sahip bir oyun olduğunu söylemem lazım arkadaşlar. Şimdi bir kasaba merkezini şuraya bir güzel yerleştirelim. Şuradaki ağaçları hızlıca kesebilirse adamlarımız. Bir yandan tarım, bir yandan onlar. Süper, süper gidiyor. Um, advisor'larımızın bakalım bize vereceği, söyleyeceği bir şeyler olması lazım. Daha büyük evler kurmak onları bir araya getirebilir. Yiyeceğimiz az. Okey. Yağmur, çamur, fırtına bu arada inanılmaz şekilde böyle devam ediyor. Aa ya ya. Bakalım başımıza neler getirecekler. En azından verimli zamanlar diyebiliriz. Uf, çok tatsız. Halkımızın başını sokacağı evlerin olması çok kritikti biliyorsunuz ki. Storage alanımız, ormanlık alanımız, Small Granary bize böyle yaptığımız tarlalardaki yemekleri stoklamamız için güzel bir imkan sağlayacak gibi duruyor. Bunların her birinin yolun kenarına, yola yakınlığı olması gerekiyor. Ee, bir bina seçtiğimde R'ye bastım, bunların yönlerini ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Şimdi okuyunca hemen hızlıca gördüm burada bunu. Benim yapacağım en önemli şeylerden bir tanesi öncelikli olarak Forester'ı kurmaktı arkadaşlar. O kullanılabilir ağaçların yanında olması gerekiyormuş Forester'ın. Okey, o zaman şu arkada görmüş olduğumuz bloğu buradaki e, bizim temel ormancımız için değiştireceğiz. Burada hiçbir ormanımızın olmaması bizim için birazcık tatsız oldu. Şu bloğu tarlalarımız vesaire için ayırabiliriz. Ormancımız burada takılsın. Şu blokta ağaç dikmeye ve ağaç kesmeye devam ediyor olsun. O zaman biz de e, kasabamızın merkezine şöyle bir yere sanırım kurabiliriz. Bu da beraberindeki evlerin içerisindeki insanların mutluluğunu arttırıyor olacak arkadaşlar. Şimdi yemeğe erişimleri var. Şu an tek erişimleri kömüre, kömüre erişim istiyorlar. Kömüre erişim istiyorlarsa burada bir charcoal maker var. Charcoal dediğimiz aslında odundan kömür üretmek arkadaşlar. Ee, sanayi bölgesini şu bloğu alacağım. Çünkü halkımızın bundan çok etkilenmesini istemiyorum. Bu görmüş olduğunuz charcoal sayesinde odunları alacak, odunları kömüre çevirecek, odunları kömüre çevirine halkımız mutlu olacak. Ve yavaş yavaş da böyle bir yerleşimimize başlıyoruz. Bence güzel bir giriş oldu. Çok tatlı. Yani e, gene standart bir e, kaynak yönetim simülatörü diyebilirim. Ama içerisinde biraz daha mevsimleri, doğal olayları ve e, gelişimi hissedebildiğiniz bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Foundation'dan farklı olarak biraz daha grid yapısı üzerine kurulu ama bir tık daha fazla e, kendine ait e, detayları ve unsurları olan bir oyun olduğunu da eklemek istiyorum beraberinde. Çünkü e, burada chop dediğimiz kısımda, yani kesme dediğimiz kısımda pek çok şeyi toparlayabiliyoruz. İşte şu bloğu, şuradaki taşları al, buradaki odunları kes vesaire gibi pek çok unsur içinde var. Ama e, arayüzü biraz daha kendi diline uygun. Yani Foundation arayüzü birazcık rahatsız bir arayüzü vardı. E, bu oyunda biraz daha böyle kendi diline uygun bir tatlı dili var. Ve e, sanırım devamında bize bütün bu etrafa yayılmacık güzel bir krallık kurmaca için güzel bir e, oyun tecrübesi sunduğunu da söylemek istiyorum. Tabii ki eklemem lazım. Biraz fazla konuştum ama e, keyifli. Buradaki tatlı az poligonlu balıklarla haşır neşir olmadan önce bir sonraki videomuzda görüşmek üzere demek istiyorum. Bu tarz şehir yapma oyunlarını sevdiğinizi görmek beni çok mutlu etti. Yorumlarda süper desteğiniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umuyorum e, sizler için olabildiğince farklı, benzer yapılarda böyle bir yaşam kurabileceğiniz huzurlu şehir yapma oyunlarına devam ediyor olacağız. Listemde bir iki tane daha oyun var ama çok farklı konseptlerdeler onlar. Onları da bir sonraki videomuza ayırıyorum tabii ki. Tekrar YouTube yayınlarına verdiğiniz destek için teşekkürler arkadaşlar. Ve tabii ki beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. En önemlisi sevin arkadaşlar. En çok buna ihtiyacımız var. Siz de seviliyorsunuz. Bir sonraki yayınımızda veya YouTube videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.